Gözlerini kapat. Seni bir yolculuğa çıkarıyorum şimdi. Gözlerini kapatmanı istiyorum. Çünkü seni kelimelerle değil, hislerle bir yere götüreceğim. Derin bir nefes al. Burnundan içeri dolsun o temiz hava ve yavaşça bırak gitsin bugünü, dünü, yüklerini. Bir adım atalım şimdi zamanın dışına, hafızanın en sessiz, en tozlu köşesine doğru. Karanlık bir tünel gibi ama korkma. Uzakta bir ışık var. İçinde tanıdık bir sıcaklık taşıyan bir ışık bu. Şimdi oraya doğru yürü. Adımların seni yıllar öncesine götürüyor. Küçücük bir ev, belki tahta döşemeli, belki betondan ama duvarlarında hala senin çocuk kahkahaların yankılanıyor. Bir kapı var karşında. Aralık, içeriden hafif bir ışık sızıyor. Ve sen o ışığı tanıyorsun. Çünkü orası senin geçmişin, senin çocukluğun. Kapıyı it, yavaşça içeri gir. Burası bir oda. Küçük bir yatak, belki bir battaniye katlanmış kenarda. Oyuncaklar orada burada dağınık ama sanki hala oynanmayı bekliyorlar. Televizyon açık. Eski bir çizgi film sesi yayılıyor odaya. Perde aralığından güneş süzülüyor ve rüzgarla hafifçe dalgalanıyor. Ve işte orada bir köşede dizlerini karnına çekmiş bir çocuk var. Başını kaldırıyor sana. Gözleri senin gözlerin gibi. Ama yıllar öncesine ait. O çocuk sensin. Ve seni bekliyordu. Sessizce, sabırla, gözlerinde kocaman bir özlemle. Yavaşça yanına git. Yavaş adımlarla, kalbinin en derininden bir şeyin titrediğini hissederek karşısına otur. O konuşmuyor. Ama sen onun ne hissettiğini biliyorsun. Kırılmış olabilir, korkmuş olabilir, kendini yalnız sanmış olabilir. Ama şimdi sessizce ellerini uzat ona ve içinden gelen en gerçek kelimeleri fısılda. Seni aramayı hiç bırakmadım ama nasıl ulaşacağımı bilmiyordum. Şimdi buradayım ve seni seviyorum. O göz göze gelme anı zamanı durdurur. Hiç konuşmadan her şeyi anladığın bir an olur bu. Kalbinin en kırık parçası şimdi gözlerinin önünde bir beden alır, sana sarılmak istiyor. İzin ver, kollarını aç. Zihninde değil, kalbinde aç kollarını. Ve sıkı sıkı sarıl ona. O küçük çocuk artık yalnız değil. Çünkü sen geldin. Ve bir daha gitmeyeceksin. O şimdi başını omzuna yaslıyor. Ve sen sadece şunu fısıldıyorsun. Artık buradayım, seni seviyorum ve sen güvendesin. O an tüm geçmişin iyileşmeye başlar. Tüm yalnızlıklar anlam bulur. Ve sen sadece bugüne değil, kendine dönersin. Şimdi yavaşça gözlerini açabilirsin. Ama bu kez yalnız değilsin. Çünkü o küçük çocuk artık seninle kalmaya karar verdi. Ve biliyor musun, o çocuğun tek ihtiyacı olan şey senin sevginmiş.